Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda konumuz motivasyon. Sohbet tadında bilgilerimiz olacak ve motivasyonun hayatımızdaki yerinden bahsedeceğiz. İnsan doğası gereği hayatının her anında motivasyona ihtiyaç duyar. Halk tabiriyle gaz verme aslında budur. Yani motive etme, hazırlama gibi anlamlara gelir. Başarılı insanların genelde motive oranı her zaman yüksek olur. Her saat ve dakika motive olmayabiliriz. Ancak gündelik işlerimizde ve günün belli bölümlerinde her zaman ihtiyaç duyulur. Ve bunu karşılamak için gerekli olan ilaç sadece aynada gördüğümüz kişide yatıyor. Güçlü motiveyi her anımıza yaymak için sürekli beynimizi açık tutmalıyız. Dinç ve berrak bir beyin bize gerekli olan enerjiyi verecektir. Bunun için bol bol okumalar yapmalıyız. Kitap, gazete, makale gibi yazılar okuyabiliriz. Bu sayede beynimiz daha aktif ve enerjik olacaktır. Hedefe odaklanmak çok önemlidir. Baktığın yerdesin. Yapacağımız şeyleri not almalıyız. Bu bize sorumluluk duygusu verecektir. Güçlü planlar yapmalıyız. Önce düşün, sonra planla, sonunda uygula. Yaşamın kendi ellerinde. Hoşlanmadığın bir şeyden hemen vazgeçmelisin. Sigara, alkol gibi şeyler tüketiyorsan bağımlıyım, bırakamıyorum diyerek değil, isteyerek içiyorum demelisin. Çünkü gerçekten istersen bırakabilirsin. Buna inan. Kendini yönetmeyi öğren, yoksa başkaları yönetir. Bu her şeyde geçerli. Bağımlılıklar seni yönetmesin. Ve mücadelen sadece kendinle olsun. En büyük zafer kendine karşı kazandığın savaştır. Her düştüğünde kalkarken daha da güçleneceksin. Düşmekten korkma. En başarılı olanlar çok daha fazla düşenlerdir. En önemlisi kendinize sevgi aşılayın. Dünyadaki en önemli şey budur. Benim de çok hoşuma giden iki tane başarı öyküsü anlatmak istiyorum sizlere. Leonardo Del Vecchio, belki de ismini hiç duymadınız. Ray-Ban, Oakley, Prada, Versace, Armani, Polo, Chanel, Dolce Gabbana gibi markaların gözlüklerini üretiyor. 1935 yılında Milano'da doğan Vecchio henüz doğmadan babasını kaybetti. Annesi de yoksulluk gerekçesiyle onu yetimhaneye bıraktı.
Ergenlik yıllarında bir demir fabrikasında işe giren Vecchio, burada madalya ve rozet yapımını öğrendi. Fabrika aynı zamanda onun üniversite masraflarını da karşıladı. Geceleri okula gidiyor, gündüz de atölyede çalışıyordu. Üniversiteden sonra aynı fabrikada makinist olarak işe devam etti. Bu fabrikada uzun yıllar çalışan Del Vecchio, ufak demir parçalarının gözlük yapımında kullanılabileceğini ve bu işe epey talep olduğunu fark etti. Kendi birikimiyle Milano'da bir gözlük atölyesi kurdu. 26 yaşındayken Agordo adlı bir kasabada iş kuracaklara ücretsiz arazi verildiğini öğrendi ve Milano'yu terk ederek bu kasabaya yerleşti. Atölyesine de Luxottica adını verdi. Bu sayede atölyesinde üretilen tüm gözlükler bu adı taşır oldu. Del Vecchio bugün dünyanın en bilindik gözlük markalarından birçoğunu üretiyor ve şu an 22,5 milyar dolarlık bir servetin sahibi. İkinci başarı öykümüz şu an Türkiye'de herkesin silmeye uğraştığı veya düşündüğü WhatsApp. WhatsApp'ın kurucusu Jan Koum, ürettiği uygulamayı bugün en az hepimiz bir kez kullanmışızdır. WhatsApp'ı 19 milyar dolara Facebook'a satan Jan Koum, Ukrayna'da bir inşaat işçisi bir babanın oğluydu. Annesiyle ABD'ye göçen Koum oldukça zor günler geçirdi. Annesi bebek bakıcılığı ve temizlikçilik yapıyordu. Ancak içine girdiği yeni ortama alışan Jan Koum, bilgisayarlara ve yazılıma ilgi duymaya başladı ve Yahoo'da işe girdi. Bu süreçte epey para kazanıp kaybeden Koum, WhatsApp'ı yarattı ve ondan sonrasını siz biliyorsunuz. Zira WhatsApp'ı her gün kullanıyoruz. Jan Koum, Ukrayna'da suyu olmayan bir evde büyüdü. Gittiği okulun tuvaleti dahi yoktu. 16 yaşında annesiyle ABD'ye göç eden Jan Koum, devlet yardımıyla geçimlerini sağlıyordu. Bir kitapçıdan aldığı ödünç kitaplar sayesinde programlamayı öğrendi. Facebook'a yaptığı iş başvurusu reddedildi. WhatsApp'ın ilk ofisi bir depoydu ve soğuk yüzünden battaniyelerle çalıştılar. Sonrasında WhatsApp, Facebook tarafından 19 milyar dolara satın alındı. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bir sonraki dinlediğiniz başarı öyküsü kendinizinki olur.